Merhaba arkadaşlar, ben Kubilay. Ee, bugün sekizinci bölüme geçeceğiz. Geçen bölümde tarım yapmıştık. İşte böyle olmaya oldu. Daha fazla olmamış ama bugün mağaralara giriş yapacağız. Mağaralarda dolanacağız. Kapının içinde kaldık. Hı. Şimdi mağara aramaya başlayacağız. Bir dakika, gerekli aletlerimizi alalım. Evet. Şu kalsın aslında. İyi olur. Hava kararıyor mu ya? Biz en iyisi bir uyuyalım. Birazdan. Biraz gece hava kararsın. Biz de o zamana kadar dolanalım. Evet. E, bugün dediğim gibi mağaralara gireceğiz. İlk önce havanın biraz kararmasını bekleyeceğim. Ya da beklemesek mi? Direkt girelim en iyisi. Direkt ben mağara arayalım. En son şuraya bulmuştuk. İçinden bir şey çıkmamıştı. Karşıya gideceğiz. Ay, çok güzel bir görüntü var burada. Girilecek mağara da yok ama ya. Oy. Evet, şurada bir yer gördüm.
Ya hayır. Düzgün bir yer yok mu? Karşıya gidelim. Burada mağara niye yok? En iyisi aşağı inelim. Buradan bir hayır gelmez. Arkadaşlar ben evimize gideyim, oradan mağara bulayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, mağara aramaya çalıştım. Dışarı çıktım. Akşam olmuş ben gelene kadar. O yüzden koşa koşa geldim. Şimdi size nasıl ekmek yapıldığını göstereceğim. Ama daha olmamış bitkilerimiz. Bugün mağara arayacağız. Yollara torç koya koya gideceğim. Hala zombiler var dışarıda. Aman salla. Şimdi şurada bir yer gördüm yine. Oraya bakacağım. Belki vardır orada bir şeyler. Varsa direktman orada gideceğiz. Zombi bizi görmedi. Hemen buralara torç koyalım. İskeletin arkasından vuracağız.
Bir de creeper. Hiç eksik olmaz. Burada kömürleri kazalım hemen. Bu arada clay buldum. Clay'in Clay'in Türkçesi ne demekmiş? Kil. Bu duyduğunuz ses buralarda bir yerlerde zindan falan var anlamına geliyor herhalde. Şöyle bakalım ileriye doğru. Bir şey çıkmadı. Şu tarafa doğru gidelim. Yine kömür var. Arkadaşlar ee, güzel bir yer bulamadık ama mağara gibi. Bugünlük de benden bu kadar. Ee, size iyi günler diliyorum. Ee, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Ay, bir dakika bir dakika. Burası neresi? Bir yer değilmiş. Evet arkadaşlar, iyi günler, iyi seyirler.